Out of this maze land and run.
Kafa yedi benden, bayıldı birisi.
Please strike me thunder.
Arkasında.
Gidiyor alt
Let me get closer to the
Adam üstünde.
Please strike me thunder,
Adam üstünde.
Bombayı göster.
so I can be heard.
Kafa geliyor.
Başlıyoruz abi.
Oynayın, oynayın artık, oynayın artık. Bir kişi kaldı galiba.
Oynayın.
Önemsemiyorum ya, gerek yok. Oo, bayağı çatışıyor bunlar ha. Ha vurdular vurdular. Şurada vurdular şurada. Bir tane daha baygın. Çektim ki de. Okulun arkasında. Hadi be. Kulübede kulübede. Hadi be. Baygın baygın.
Baygın, baygın.
Göstermez ki o. Halledeyim mi?
Adrese teslim bomba gider.
Baygın.
Yattı buraya. Buraya yattı, buraya yattı. 6 set. 6 set.
Şeye çıktı. Boss'a mı? O boss değilmiş.
Yok yok, oraya yattı. Bomba iyi gitti. Kim attıysa. Cihat karşına çıkabilir. Dikkat et.
Farkındayım abi. De. Burada. Oo, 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 ölüyorum. Ölüyorum ben. Hadi mi kanka? Allah'tan adam mal ha.
Aldım aldım.
Burada burada burada. La orada la. Lan adam AVM'yle oynadım zaten de orada bomba atarla şey yapmadım. Adam mutantın şeyiyle tekliyle sıkıyordu.
Aa, adamlar.
Ha gördüm gördüm. Aa şey. Bum.
Nerede nerede?
Burada burada.
Marked a location.
Hadi oğlum kaç oradan vurayım seni. Burada bir tanesi. Aa bir tanesi de burada lan. Çerezle bunlar. Aa dur. Bacağına vurdum. <laughs> Bacağına vurdum.
Baydım. Kafayı yedi direkt benden.
Lan ne kadar hainiz ya. Ne kadar kötüyüz. Şeyin içinde, bunun içinde değil mi?
Sıkıntı yok.
4 yeleği var bunun. Parlatılmış. Murat abi bunlar da Çinlilermiş. Çinlilermiş. Var mı adam?
Yok, ölmüştür diye şuraya şey attım da adam buradadır diye. Ne ölmüş? Ne ölmüş?
Ölmüş mü?
Yok, ölmemiş.
En sevdiğim. Murat abi birisini belirleyelim.
Çabuk çabuk kesmeden bitirmeden.
Headshot atıyorum. 3.
Kaçtı.
Atamadım atamadım. Aha ya. Şaka.
Benden yedi bir tanesi.
Yasemin. Yasemin benimle oyna. Yasemin benimle oyna. Karşı oynayacağız.
Ha, nasıl geri oynayacağım ben biraz Murat abi. Ya da taş oynayacağım.
Bir kaba yedi benden bayıldı birisi.
İkincisi de bayıldı. Headshot attım. Headshot attım.
Birisi baydım ben.
Tamam tamam. İşi...
Üstümde adam.
Üstünde adam olma olasılığı yok kanka.
Adam üstümde arabede burada aga. Aga burada adam. Dikkat.
Kanka biz adamları kaldırtmamak için uğraşıyoruz. Abi şu küçük ağaçtakini vuralım. Küçük ağaçtaki, küçük ağaçtaki.
Dürbünü kapattırdı bana.
Bir tane daha şey yaptım. Onu vurmanız lazım.
Adam burada burada.
Abi o orada da biz uzaktakilerle uğraşıyoruz. Bir dakika. Geliyorum.
Bomba atar, bomba atar. Yasemin.
Ya Yasemin de baydı ya.
Geliyor, oynuyor sana, oynuyor, oynuyor sana, oynuyor sana.
Şaka gibi ya. Dur dur oynarsa vuracağım. Yasemin geri gel.
Geldi Cihat. Ağaç.
Biliyorum biliyorum. Geri gel. Aga be. Kanka smoke'um da yok. Atacağım ama.
Sıkıntı yok.
Adam orada pustu bak mesela şu an.
Cihat burada iki kişi var.
Dur dur. Ya nasıl vuramıyorum ya? Şaka gibiyim ya.
Birisini yine baydım Cio.
Taşın arkası cover'ım.
Tamam kanka da adam bekliyor oğlum. Bekliyor adam. Nasıl geleyim?
Buradakiler benden bayağı iyiydi.
Tamam abi sen onları darla, ben bu tarafı darlıyorum. Kanka geliyorum ama Sercan kurtaramam değil mi?
Kurtaramazsın.
Adamlar karşıya mı geçiyor Cio?
Yok bir tanesi şeyde dur. Bayabileceğim. Şurada bir tanesi. Baymaya uğraşacağım dur. Headshot atarsan bayılacak. Hadi oğlum lan. Görme lan beni.
Atıyor bu ya.
Görme lan beni.
Of gidiyordum vallahi.
Ha baydım baydım. Şimdi yedim size. Tamam ben de onu baydım. Ben de onu baydım. Birebir birebir be. Birebir be. Sıkıntı yok. Başlamıyor değil mi?
Gelebilir. Gelebilir. Beni görmedi. Kavdayım ben.
O da arkadaşına gidecek.
Atıyor daha yavşak.
Atsın atsın, orası güzel. Ha, arkadaşı geçiyor ona. Karşıda geçti. Harabeye geçti şu an. Ben gene sağdan açılacağım.
Mermi var mı ta AWM mermisi var?
AWM mermisi bitti bitti. Artık yok. Artık şeylerleyiz.
Çantada MK var lan.
Bir şey olmaz abi, sen devam et MK'da. Nerede o?
Hepsi sağa geçti galiba.
3 kişi sağ. Murat abi. Ya niye böyle oynuyorum ki ben? Böyle oynayayım.
İyi sıkıyor abi tanesi. Diyor ben buraya git.
Bir tanesini baydım.
Bitir bitir baygını bitir.
Hadi be, bitiremedim. Bir tanesi evin arkası. Keşke baygını bitirseydim ya. Bir tanesi şurada.
Biliyorum biliyorum, bakıyorum tam oraya bakıyorum. Kafa yedi, kafa yedi Cio, kafa yedi benden.
Güzel.
O gitti.
Ben rushlasam tutar mısın beni diyeceğim de tutamazsın değil mi? Bu adamlar kaçar bizden ha.
4 tane mermim kaldı ha.
AWM mi?
Ha.
Hadi göster de öpeyim seni. Göster kardeşim. Ya oğlum her oyun...
Abi sen oraya bana bak, öbürkülere baksana sen. Ben bunu halledeceğim.
Bu hepsi karşıya geçti be. Tamam, ben öbürlerine bakıyorum. Harabeden bizi arkalamasın.
Arkadaki, buradaki sağa geçti, sağa geçti.
Kaçıyor olabilirler. Dur ha. Bir tanesini gördüm.
Onların yeleği meleği kalmadı. Kaskı yeleği hiç kalmadı.
Ben sağa açılıyorum abi, sen oradan darla. Bunları kaçırmamamız lazım. Bunlar korktu biraz.
Nereden başlıyorsun?
Korktular. Hala karavanda. Baygın baygın bayılttım abi. En sağ açılıp vuracağım şimdi. Sen gösterme sen fazla abi. Dur abi. Arkadaşı kaldırırken onu da halledeceğim ben.
Botlara göstermeseydin.
Yapacak bir şey yok.
Sen gittin. Kafanı göster gitti. Yok tam bu ağacın
Ya aga be. Harabenin içinde var bir tane. En sağ açılıyorum ben. Murat abi. Dikkat et. Bayılırsan biter oyun. Ya da ben bayılırsam biter.
orada da var ha.
Tamam tamam.
Bayılma.
Herkes hepsi onlara şey oldu ha. Önce kilitlendi.
Bir tane daha bayıldım gene. Lan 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 lan. İki kişi sıkıyorlar bana.
Bayılma. Bayıl yaklaşıyor.
Bir tanesini baydım gene. Bir tane daha baygın olabilir.
Sana geliyor.
Baygın.
Baygın.
İki baygın. Taş kaldı.
Bitir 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 bitir.
Yok yok dur dur. Kill geldi bana. Bir tane. Şuradakinin de bir canı var. Şu taşın arkasında var. Kolluyor. Kaldırıyor smoke'ta. İlk...
O bayıldı, bayıldı o.
Başlıyoruz abi.
Geldi.
Oynayın oynayın artık, oynayın artık. Bir kişi kaldı galiba.
Oynuyorum ben, oynuyorum. Sen de gel.
Oynadım oynadım. Direkt oynuyorum.
Ben de oynadım abi.
Ya bu altta niye kalıyorsun sen ya?
Adam nerede bir bilsem.
Abi dikkat et. Kaçtı o büyük ihtimal. Sana artık yapacak bir şey yok. Aha orada orada.
Ha çıkmış çıkmış.
Çıkma lan çıkma lan, gel vuralım size. Çıkışta çıkışta. Hileyiz biz, raporla bize. Raporla bize. Bence kaçtı abi o, kaçtı kaçtı tamam. Gel gidelim loot yapalım.
Tamam gidin loot yapın. Gidin.
Kırmızı kutulara bakayım. Bakayım. Bunu lootlamışlar.
Burada da var diyor.
Bunu lootlamışlar. Kırmızıyı.
Kaçtı şerefsiz biz lootlayıp.
Vallahi lootlayıp kaçtı ha. Bak bunda MK gelişmiş var. Oo bunlar radyasyoncu abi. Aa, aa, aa.
Oh. Oh. Oh.
Neyse.
MK'da komp var.
Aldım aldım.
Bizim
Şey kalmamış. Her şeyi almışlar.
Ey.
Allah her şeyi almışlar.
AVM mermisi.
Bende şey bitti. Mermi patlayıcı mermi bitti. Şeyle maviyle sıkıyordum pıt pıt.
Ben bir MK... Okulun orada MK.
Cihat sen şu harabenin orada birini bayıltmıştın. İlk o gelen leş oydu sanırım senin. Bak istersen.
Ha aynen aynen onu unutturdun. Ha, iyi hatırlattın sağ ol. Yine ona gidiyorum.
Nerede? Ona ben bir çökeyim hemen ya.
Ya abi abi işte
Mor yanıyordu sanki şu alt harabede.
Ha şahane. O zaman morsa, morsa söyleme ya.
gelişmiş alayım da gelişmiş işe yarar ya. Ayıp ediyorum abi. Kırmızıysa alabilirsin hepsini. Sıkıntı yok.
Şaka yapıyorum ben Gio. Bilmiyorum bu gelişmiş burada da var.
Olur olur.
Gio bir tane.
MK mı?
Ha ikinciyi de almış. MK gelişmiş burada da vardı bir yerde.
İki tane ikisini de aldım ben mi? MK. Oo, nasıl bu kırmızı yanıyordu abi?
Gio. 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 Hemen hemen. Allah çarpsın hemen çök.
Çöktüm vallahi hiç acımam vallahi.
Ne yapmış? Adam atmış yelekleri dışarıya.
Ha, kas. Ha, kasla çanta çıktı.
Yelek de var.
Yelek de var.
Yelek de var. Yeleği de ben çökeyim.
Yelek nerede var be?
Aldım bile, aldım bile.
Yelek 4 yelekti be abi.
5 yelek, 6 yelek valla.
E ben niye görmedim?
Al sen. En altta baksana iki kutu var burada.
MK'ya attım ya.
Alan geliyor, şey geliyor, helikopter geliyor.
Aşağı. MK gelişmiş al.
Benim çantada alamıyor. Benim çantada şimdi Sercan'ın yeleği var. Benim kaskım var.
Adam kafama vuruyormuş.
Güzel oyun.
Ne gülerim ha.
Vallahi çok güzel oyun da.
İyiydi iyiydi. Bizimkiler ölmeseydi güzel olacaktı da. Vallahi dilenci değilim abi.